C H P'liler Ankara'da toplanmışlar, Cumhurbaşkanı adayı belirliyorlarmış. Üç silahşörler. İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özgür Özel. Kılıçdaroğlu'nu da çağırsaydınız. Ben de heyecan yaratmadı arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmaz. Geçen sene de altı tanesi toplanıyordu bir araya, altı tanesi. Dura dura gide gide bir duvara dayanıp Kılıçdaroğlu'nu çıkardılar. Ben çevreme diyordum ki bu Kılıçdaroğlu aday olacak. Yok ya, onlar sağ gösterip sol gösterecek. Göreceksiniz, aday yıpranmasın diye söylemiyorlar, açıklamıyorlar da bilmem ne. La yıpranacak aday Kılıçdaroğlu'ymuş meğer. Kılıçdaroğlu'nu altı ay önce söyleseniz ne olurdu? altı sene önce söyleseniz ne olurdu? Ha? Ne oldu? Yıpranmamış aday da yüzde elli iki ile kazandırdı reise. Ekmeleddin de yüzde elli iki ile kazandırdı. Muharrem İnce de yüzde elli iki ile kazandırdı. Yıpransa ne olurdu yani? Ha şimdi de Mansur Yavaş diyor ki şimdi söylersek yıpranır. Oh canlarım benim. Aman yıpranmayın. yüzde elli iki ile seçiliyor bu ülkede e, reis. Bir daha seçilir, dört olur. Bir kere daha seçilirse beş olur. Bu böyle gidebilir.